Post bariatrik cerrahi, yani zayıflama cerrahisi sonrasında hastalarımızın hemen her bölgesinde bir problem oluşabiliyor. Kollarda sarkma olabiliyor, bacaklarda sarkma olabiliyor, karın ve göğüs bölgesinde, sırt bölgesinde, hatta yüz ve boyun bölgesinde bile sarkıklıklar oluşabiliyor. Bunların hemen hemen hepsi için bir çözüm var ve bunların hepsi tedavi edilebilir durumlar. Burada önceliğimiz hasta hangisinden rahatsız oluyor, hangisi hastayı sosyal ve estetik açıdan rahatsız ediyor, onu öğrenmek ve ona yönelik bir girişimde bulunmak. Zayıflama cerrahisi geçirmese de kendi iradeleriyle zayıflamayı başaran hastalar olabiliyor. Post bariatrik cerrahi bunlar için de kullanılabilen bir yöntem.